Bir de, bir de, bir de burada Sayın Başkanım, Sayın Belediye Başkanı Barış Hanyan'a diyorum ki ben, devletin sözü, devletin sözü sözde arşivde kalır. Devletin yazısı arşivde daha da kalıtsal ve kalıcı olur. Bu konuda da daha dikkatli olmanızı istiyorum. Söz uçar, yazı kalır. Ben burada son kez bir şey söylemek istiyorum. Tabii ki Sinop hepimizin. Sinop tabii ki ee, güzelleşmesi adına, tarih adına tabii ki gün yüzüne çıkmalı. Ben burada isim vermeden bir siyasetçi, siyasetçinin otelinden bahsetmek istiyorum. Şimdi ben elli iki yaşındayım. İlk defa hayatımda hayallerimin yıkıldığını, bu caddede yıkıldığını gördüm. Şimdi il başkanının oteli kale surlarının içinde. Beş katlı bir otelden oluşmakta burası. Şimdi burası, yani benim de illa bir vatandaş olarak siyasi partiye mi girmem gerekiyor? Bu kale surlarının içindeki her yeri kapatmışsınız. Amaç burada iki bin beş yüz yıllık kale surlarını açmak ise Sayın AK Parti İl Başkanım buradan size sesleniyorum basın aracılığıyla. Siz ilk yıkıma buradan başlayın otelinizden, bu kale surlarını açın. Söz veriyorum, baba mesleği olan, bin dokuz yüz elli yedide kuruluş olan fotoğrafçılık mesleğime söz veriyorum bırakacağım. Anahtarı da girip belediye başkanına teslim edeceğim. Örnek olacaksan bize siyasi anlamda örnek ol. Ama madem görüyorum ki Sinop'ta, Sinop'ta bazı şeyler yıkılıyor ama Boyabat'ta her şey tazeleniyor ve yeniden yapılıyor. Neden? Sayın Nazım Maviş'e buradan seslenmek istiyorum ben milletvekilimize.
Meydan projesi adı altında meydana iki trilyon para harcadınız. Onardınız, yaptınız. Peki devletin bu devletin burada, devletin burada yıllık ortalama iki buçuk trilyon lira kirayı yatırdığımız bu yerlere neden heba ediyorsunuz? O zaman ben de bir fikir sunacağım. Şöyle bir fikir sunmak istiyorum size. Burası kale surlarını kapatıyorsa eğer, biliyorsunuz kale surlarını burası kapatıyorsa, tabii Sinop'un esnafı, buradaki oturanlar bana bir proje getirdiler. Şöyle bir proje getirdiler. Üstünü tıraşlasınlar. Devletimiz hem esnaftan kira mağduru olarak devletimiz para kazansın. Hem de görüldüğü gibi kale surları ortaya çıkmış oluyor zaten.
O zaman o şeyi de yapmazlar. Bu esnaf için yapılan.
Tabii şimdi değerli büyüklerim, değerli Sinoplular, madem oraya niye yıktınız? Burayı yıkıp niye oraya taşıyorsunuz? Mantık dışı bir şey değil mi bu? Yani ve enteresan, şimdi buradaki arkadaşlar ve ticaretle uğraşan insanlar orada toplam on altı tane on bir metrekare dükkan yapılıyor. on altı tane on bir metrekare dükkan yapılıyor. yedi adet on iki metrekare yapılıyor. beş adet on sekiz metrekare yapılıyor. üç tane otuz yedi metrekare dükkan var. iki tanesi yirmi dört metrekare var. Hepsi kutu gibi. Kim nasıl ve ne şekilde hareket edebilecek? Kimse, mesela örnek vererek söylüyorum. Buradaki Volkan kardeşimiz burada hem bahçesini kullanıyor, hem içerisini kullanıyor, hem mutfağı var, hem ee, hizmet ettiği bir alan var. Ortalama arkadaşımıza nereden baksanız yetmiş seksen metrekare dükkan lazım. Volkan Bey, on bir metrekare dükkanda yapabilir misin?
İmkanı yok. Burası aynı zamanda Sinop Belediyesi tarafından ruhsatlı ve
Şöyle bir gelip burada konuşabilir misin? Yanıma gelip konuşabilir misin?
yani bunun imkanı olmadığını şöyle söyleyeyim. Zaten metrekare hesabı yetmeyecek dediğiniz gibi her şey matematiğiyle belli. Aynı zamanda burası Sinop Belediyesi tarafından ruhsatlandırılmış ve müzik yapılabilmeye uygun bir yer. Ben e, yıllardır Sinop'un sanatçısıyım ve bana Sinop'ta bulabileceğim tek yer burası görüldü, gösterildi. Yani ben başka yerde müzik yapamayacağım ve tamamen işsiz kalacağım. Bu pandemi zamanında özellikle. Yani kafenin evet bir şekilde işletilmesi yapılabilir, daha küçük dükkan alabilir ama beni tanıyanlar tanıyor Sinop'ta. Ben e, aynı zamanda e, gitar kursu veren bir öğretmenim. Devlet yapılanması içerisinde Sinop Spor'un üyesiyim. E, Şairler ve Sanatçılar Derneği'nin üyesiyim. Yani Sinop'ta sanata dair hizmet veren, elimden geldiğince kazandığım birikimleri Sinop'a vermeye çalışan biriyim. Ancak burada yapılan bu proje kapsamında bana verilen bu metrekareyle ancak burada çaycılık yapabileceğim. O da verilebilirse tabii ki, yani e, bu kadar esnafa yetecek dükkan da zaten yapıldığını düşünmüyorum.
Bu arada tekrar ben e, Sinop Belediyesi'nin biliyorsunuz Bostancılı'ya taşınacaktır. Bostancılı taşındığından dolayı bu binanın biliyorsunuz ortalama bir ile bir buçuk trilyon lira para harcadılar ve tadilat projesiyle belediye oraya taşıyacaklar. Bu yer nasıl bir yer? Şu elimde fotoğrafta görüldüğü gibi bir yer. Ben gittim fotoğrafını çektim. Şurasının fotoğraflarını gittim çektim birebir. Burası Bostancılı, yani e, halı sahanın karşısı. Top sahasının karşısında olan bir yer. Şimdi, şimdi burada da enteresan ve işler oluyor. Yani belediye taşınacağını do- bakın ben buraya Bostancılı Belediyesi mi diyeceğim? Sinop Belediyesi mi diyeceğim? Sinop Belediyesi şehrin içinde olur. İnsanların ulaşabileceği noktada olur. İnsanların araçları var, yok. İnsanlar oraya yürüyerek mi gelecekler? Sizin bir personeliniz var. Bu personeli nasıl taşıyacaksın? Ha, otobüs almışsanız o ayrı bir konu. Fakat buranın bir geçmişi var. Buranın bir geçmişi var ve ciddi bir geçmişi var. Burası, yani belediyenin taşınacağı yer eskiden burası bir okuldu. Yani eğitim yuvasıydı sözde. Yapanlar da zaten yurt dışına kaçtılar. Burası iki bin on bir yılında meclis başkanı tarafından, yani şu andaki belediyenin taşınacağı yer, burasına burada bir heyelan raporu çıkardılar aslında bu yere. Buraya bir heyelan raporu çıkardılar. Bu yeri köy tüzel kişiliğine devrettiler. Belediyenin taşınacağı yeri. Köy tüzel kişiliğinden dolayı da özel idareye devrettiler. Şimdi tabii paranın başında İl Genel Meclis Başkanı var. Altında kim var? Özel idare var. Şimdi İl Genel Meclis paradan sorumlu. Ona şunu yap diyor, onu yapıyor. Bunu yap diyor, bunu yapıyor. Yani bugün özel idare İl Genel Sekreteri e, birileri tarafından talimat alarak boş dükkanları kiraya veril, veril, verilmeyip altın pozisyona sokuluyorsa burada aslında sözün bittiği bir yerdeyiz. Sözün bittiği yerdeyiz. Bu arada da bu heyelan raporunu ortadan kaldırdılar. Oraya da okul yapıp ee, okul yapıp tabii ki imar konusunu değiştirip şimdi belediye bu şartlarda oraya taşıyacaklar. Buranın da aynı zamanda arsa konumunu da değiştirdiler. Yani her şey Arap saçı gibi birbirine girmiş. Ben istiyorum ki Sinop güzelleşsin, her şey iyi olsun, iyi hizmet edilsin. İnsanlar bence bizler, sizler her şeyin en iyisine layıkız. Ama Sinop siyaset ve ticaret alanına kurban edilmemelerini düşünüyorum. Ve bu konuda şahsım adına tekrar teşekkür ediyorum. Ee, sözlerimi burada noktalan-, noktalandırıyorum. Teşekkür ediyorum.
Her şey belgeli bizde abi.
Bağır, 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 bağırıyorum. Koşun kurşun eritmeye çağırıyorum. Koşun kurşun eritmeye çağırıyorum. Ben diyorum ki ona kül olayım mı? Kerem gibi, Aslı gibi, yani yani.